İddia ediyorum, bu sadece Almanya'da mümkün. İnanılmaz bir olay diyebileceğimiz bir olay. 65 yaşındaki emekli Klaus Dieter Heidmann bir kağıt mendili yanlış çöp kutusuna attığı için 78 euro para cezasına çarptırıldı. Yani çöpünü çöp kutusuna atıyor, yanlış çöp kutusu olduğu için ceza alıyor. Evet, bu 2023 tarihinde yaşandı. Heidmann, yani emekli kişi ve eşi Marlies 40. evlilik yıl dönümlerini kutlamak için Brombachsee'de yürüyüşe çıktılar. Heidmann'ın polen alerjisi olduğu için ve bir kağıt mendil kullanarak burnunu sildi. Mendili elinde taşıyarak bir çöp kutusu aradı ve bulduğu ilk kutuya attı. Yani aslında ne kadar vorbildlich, örnek bir davranış. Ancak bu hareketi yeni yürürlüğe giren çöp yönetmenliğine aykırıydı. Brombachsee'de köpek dışkısı ve bebek bezleri için özel çöp kutuları yerleştirilmişti. Heidmann bunun farkında olmadan mendilini bu özel kutulardan birine attı. Evet, 4 kişilik belediye güvenlik birliği ekibi bu durumu gördü ve Heidmann'ı uyardı. Heidmann kağıt mendilinin selülozdan yapıldığını ve bebek bezlerinin de aynı malzemeyi içerdiğini belirterek durumu açıklamaya çalıştı. Yani konuştukları, tartıştıkları konuya bakar mısınız? Ancak görevliler bu açıklamayı kabul etmedi ve kimlik bilgilerini alarak fotoğrafını çektiler. Heidmann'ın eşi mendili çöp kutusundan geri almayı teklif ettiğinde bu teklif de artık reddedildi. Daha sonra posta yoluyla gelen ceza bildiriminde Heidmann'ın sahil alanlarının ve açık alanların kirletmesi nedeniyle 78 euro para cezasına çarptırıldığı ortaya çıktı. Yani para cezası aldı. Evet, Almanya'da çöp ayrıştırma kuralları çok katı, çok fazla var. Ama yani zaten mendilini çöp kutusuna atmış. Tamam, orası çocuk bezi için ya da başka bir şey için fark etmemiş, sonuçta çöp kutusuna atmış. Ya bu kadar da olur mu ya? Gerçekten olur mu? Ben de bazen nerede neyi yanlış yapıyorum acaba? Yani doğru yaptığımı düşünüyorum ama yine bir hata buluyorlar. İnanılır gibi değil ama evet, Almanya burası.